Evet arkadaşlar, bütün bunlar neye sebebiyet veriyor? Yabancılaşmaya, değil mi? Niye yabancılaşıyoruz? Çünkü doğamızı reddediyoruz, değil mi? Hangi doğamızı? Yüz binlerce sene boyunca idame edilmiş doğamızı. Bu nereden aklıma geldi? Bugün ya da dün böyle bir reklam gördüm. Bir banka reklamı. 300 bin yıldır Baba Bank var. Yani uydurmanın daniskası. 300 bin yıldır Baba Bank demek. 1875 modeli yılındaki iPhone modeli kadar saçma bir ifadedir. Yok yani böyle bir şey. Yok böyle bir şey. 300 bin yıllık babalıktan ne yapamazsınız? Kesinlikle bahsedemezsiniz, değil mi? Demek ki kültürlenme süreci neyi gerektiriyor? Sürekli birinci doğamızı, çok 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 daha uzun süre boyunca gelişmiş olan birinci doğamızı reddetmek anlamına geliyor. Demek ki aydınlanma sürecine ya da felsefecileri gibi işte mitostan logosa geçiş neye tekabül ediyor? Yabancılaşmaya tekabül ediyor. Çünkü dünyayı o kadar mükemmel bir hale getirdik fantezisine kapılıyorsunuz ki kendiniz de o mükemmelliğe bürünüyorsunuz. Platonik felsefe budur. İdeal olma durumu budur. Hiç kimse, hiç kimse bu ideali ne yapamıyor? Gerçekleştiremiyor. İdeal hep ne kalmak zorunda? Ütopya kalmak zorunda. O yüzden ben derim hep ütopya tartışılmaya başlandığı zaman oradan ne yapacaksınız ideolojik olarak? Kaçacaksınız. Çünkü ütopya, ileriye dönük ütopya, aydınlanmanın inşa ettiği ütopya bir oksimorondur. Yani böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil. Yani bastırmakla genel kolektif mutluluğa imza atamazsınız. Bu eşyanın doğasına aykırı bir şey. Eşyanın doğasına aykırı bir şey. Aydınlanma hep ne yapıyor? O ütopyaları hep silah gücüyle, hiyerarşik baskılarla, dogmatizmlerle inşa etmeye çalışıyor değil mi? Bundan kaçış yok. Bakın arkadaşlar, bir şey daha anlatmak istiyorum size. Hep deriz ya, din ve aydınlanma ve bilim hep karşıt. Hayır, bu büyük bir 19. yüzyılda ortaya atılan bir yalan. Din ve aydınlanma ve klasik metafizik hep aynı şeye hizmet etmiştir. Hiyerarşinin inşasına din, insanlar birinci doğalarını geri istesinler diye ne yapmışlardır? Ütopyasını öbür dünyaya yansıtmıştır değil mi? İyi olursanız orada nihayet cennete kavuşacaksınız diye. Aynen aydınlanma da böyle yapıyor değil mi? Size biz böyle yaşamayı uygun gördük düsturudur aydınlanma. Başka hiçbir şey değildir. Ve bunun bilimsel yöntemlerle altının doldurulmasından başka hiçbir şey değildir. Bakınız, dün gotik hakkında konuştuk. Ne dedik? İngiltere'de çıkmıştır ortaya bu tür. İlk olarak yani doğanın kültüre saldırması edebiyatta, kötü güçlere doğanın yardımcı olması, kötü güçlerin mistresi olması, metresi olması adeta, değil mi? Niye İngiltere'de çıkıyor? Çünkü İngiltere aynı zamanda aydınlanma ve teknoloji açısından ve endüstrileşme açısından en ileri ülke, görüyor musunuz? Ne kadar aydınlanma ileriye giderse o denli bastırdıklarımız kontrolsüz bir biçimde ifşa oluyor değil mi? Böyle bir ne var arada? Bir proporsiyonel bir bağlantı var. Aydınlanma ne kadar hiddetlenir, şiddetlenirse, düsturlarda ve dogmalarda kendisini kaybederse karşısına çok güzel bir biçimde aydınlanmanın diyalektiğinden kaynaklanan karanlık taraflarımız dikiliyor. Bunu çok güzel yine aydınlanmanın diyalektiğini Homeros Odyssea'da o ölümsüz sirenler epizodunda dile getiriyor. Adorno Horkheimer o epizodu inanılmaz güzel bir biçimde Aydınlanmanın Diyalektiği adlı kitaplarında yorumlarlar. İlgili her insana salık veriyorum. İki ciltli nüshasına değil yalnız, Kabalcı Yayın Evi'nden çıkan nüshayı okuyun. Tek ciltlik, o daha düzgün bir çeviri bana göre en azından.
Orada şöyle bir epizot vardır, hatırlayın. Odysseus işte Truva Savaşı'ndan sonra vatanına dönmeye çalışıyor ama biliyorsunuz lanetli olduğu için, niye acaba lanetli? Çünkü çok akıllı. Araçsal aklı çok gelişmiş. O yüzden eski tanrılar tarafından Poseidon nefret ediyor ondan, bakınız. Kitonyen tanrı ondan nefret ediyor. Poseidon yüzünden bir türlü dönemiyor geriye, değil mi? Athena, yeni Apollonik ve Olimpik tanrılardan olan Athena yardım ediyor ona. Atina'nın tanrıçası Odysseus'a yardımcı oluyor, değil mi? Evet. Burada çok ilginç bir şey var. Şöyle ki, şimdi sirenlerin olduğu kayalıklara geliyorlar. Sirenler nasıl bir varlık? Sirenler çok güzel kadın üst bedenli, torzolu ama alt tarafı kuş, yırtıcı kuş ve çok güzel şarkı söylüyorlar. Çok güzel şarkı söylüyorlar. O kayalıklarda şarkılarını söylüyorlar ve bütün denizciler onların büyüsüne kapılıp o kayalıklarda gemiler bitiyor ve sirenler ne yapıyor biliyor musunuz? Oradaki o gemicileri yiyorlar. Odysseus da bunu biliyor. Odysseus akıllı olarak ne yapıyor? Çok güzel bir biçimde önlemini alıyor, değil mi? Kendisini geminin direğine bağlattırıyor. Bakınız şimdi hiyerarşiye bakınız. Gemicilerin kulaklarına da mum döküyor. Yani gemiciler sağır. Kendisi ama diyor ki benim diyor kulaklarıma mum dökülmeyecek, beni sadece direğe bağlayacaksınız ve bana hiç bakmayın, ben size bağıracağım, çağıracağım, oraya gidin diyeceğim. Siz hiç, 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 hiç beni kale almayın. Oradan gidiyor, geçerken Odysseus çok güzel bir biçimde sirenleri dinliyor. Tabii ki oraya ulaşmak istiyor ama gemicilere talimat verdiği için ve gemiciler de zaten duymadıkları için hiç oralı olmuyorlar ve bunu böyle atlatıyor. Sanıyor musunuz Odysseus bu tecrübeden sonra aynı Odysseus? Odysseus neye erdi bir anlamda? Bakınız, dünyanın en güzel tınılarını duydu, değil mi? Neyi duydu? Doğa anayı duydu, değil mi? Artık hiçbir zaman Odysseus ne olmayacak? Eskisi gibi olmayacak, değil mi? Aydınlanmacı, araçsal aklıyla bu büyük teilhaben, bu büyük Evet, o sesi ölmeden dinleyebilme, o müziği, o şarkıyı ölmeden dinleyebilme, bir nevi vuslat. Bu vuslata nail oluyor değil mi Odysseus? Ama işte işin en kötü tarafı, bundan sonra artık Odysseus'u hiçbir şey ne yapmaz? Hiçbir şey kesmez değil mi? Hiçbir şey Odysseus'un bu tecrübesini artık ne yapamaz? Tatmin edemez. Yani görüyorsunuz burada Adorno Horkheimer, evet, aydınlanmacı bir biçimde hiç zarar görmeden bir şeyin sefasını sürmek, değil mi? Bütün teknolojik gelişimler vesaire vesaire. Ama aynı zamanda ne yapıyor bu? İşte aydınlanmanın bir nevi kendini daha da hızlandıran, daha da ileriye götürme saplantısını doğuran ve en nihayetinde bütün arzuları tatmin etme aracı olarak kendisi de bir kitonyen mite dönüşmesinin sebebi bu. Odysseus'u artık hiçbir şey ne yapamayacak? Hiçbir şey kesemeyecek değil mi? Odysseus ne olmayacak? Odysseus asla bir daha mutlu olamayacak. Çünkü repertuarına asla ve haşa unutamayacağı bir çentik atıldı. Sırların mihnetini gördü. Güzelliklerin en dehşetengizini yaşadı zarar görmeden. Onun için hiçbir bedel ödemeden. Ne oluyor biliyor musunuz? Tecrübenin kendisi zarar görmeden, bedel ödemeden aydınlanma sayesinde son derece ucuzluyor. Ne yapıyor mesela Odysseus? Odysseus 2000 sene sonra Beethoven oluyor ve çok güzel müzikler yapıyor değil mi? Bunu da geçiyor, bunu da geçiyor. Müzik, sanat, her şey neye yönelik? Bir türlü tatmin edilemeyen arzularımızı tatmin etmeye yönelik. Neyi kaçırıyoruz gözden? Neyi kaçırıyoruz gözden? Bütün bu tatminlerin peşinde kolektif bir biçimde koşarken neyi kaçırıyoruz gözden? Kendimizin de son derece narin, ölümlü bir doğanın bir parçası olduğumuzu ne yapıyoruz? Unutuyoruz değil mi? Unutuyoruz. Dikkatimi bir şey çekti. Ben köpeklerimi beslerken böyle kavga ediyorlar, tabaklarına koşuyorlar. Ben de toplu bir biçimde betonun üstüne atıyorum. Birkaç böyle mama parçası güneş şemsiyesinin bidonunun etrafına, köşesine giriyor. Orada duvarla birleşiyor. Ve <clears throat> Köpekler ona ulaşamıyor. O hep böyle oradan bir koku geliyor. Hep gidiyorlar oraya. Gidiyorlar. Birazcık eşeliyorlar. Anlıyorlar ki alamayacaklarını. Uzaklaşıyorlar. Sonra bir 2-3 saat sonra ya da ertesi gün ya da 5-6 saat sonra yine gidiyorlar. Yine orayı eşeliyorlar. Yine alamıyorlar. Dedim bu bir insan olsaydı, köpek olmasaydı mutlaka bir alet, bir cihaz icat etmişti ve o mamaya ulaşmıştı. Yani aydınlanmanın diyalektiği bize niye gösteriyor biliyor musunuz? Aydınlanma sayesinde ne kadar sınır tanımaz, bu sınır tanımazlığımız içinde dünyaya ister istemez, dünyayı, bizim de parçası olduğumuz dünyayı nasıl bir ham madde kaynağına redükte ettiğimizi, insanlara sadece çıkar ışığında yaklaştığımızı, aydınlanmanın aslında ne kadar karanlık bir aydınlanmanın ne kadar karanlık bir tarafı olduğunu görüyoruz değil mi? Evet, dönelim İngiltere'ye. Niye İngiltere'den çıkıyor bu gotik? İşte bir nevi bir protesto. Artık sınırlarını bil. Her şeyi illa sana hizmet edecek diye bir şey yok. Nasıl çıkıyor gotik karşımıza? Ölmemiş, ölemeyen varlıklar, huzur bulamayan ruhlar, lanetlenmiş beyaz kadınlar vesaire vesaire böyle görüyoruz. Bütün o yeryüzünün lanetlenmişleri aslında kim? Canlı canlı biziz değil mi? Bizim suretimiz bir anlamda ne? Dünyayı bu ürkünç mekan, her şey yabancılaştığımız bir mekan haline getiren varlıklar biz kendimiziz değil mi? Franz Kafka mesela bu alienation ya da Entfremdung der Almanlar. Çok çarpıcı bir ozanıdır bu yabancılaşmanın. Bakınız, ailenin direği olan Gregor Samsa o kadar artık kendisi arka planda ki, insan olarak kendisi o kadar arka planda ki artık böcek mi, evin oğlu mu, evin abisi mi, hiç kimse artık farkında değil. Farkında değil. O kadar kendisine yabancılaşmış, o kadar artık bu sürekli kendine aydınlanma bağlamında gerçekleştir diyen kültüre bu denli yabancılaşmış ve bu denli böceğe dönüşecek kadar böceğe Hipnozla vasıtasıyla regrede olacak kadar bu kültür ne yapıyor ona? Huzursuzluk veriyor değil mi? Huzursuzluk veriyor. İnanılmaz şekilde mutsuz hissediyor kendisini. Evet, aydınlanmanın vaat ettiği hep bir ütopya, hep o güzel günler gelecek ütopyası ama birinci doğamız gayet güzel biliyor, o günler haşa ve asla gelmeyecek. Sadece seçilmiş eskiden, eskinin derebeyinin, şimdinin para babası ya da diktatörü, despotu, onun için güzel günler geliyor, gelmekte yaşanıyor ve o da öldüğü zaman onun için de bitecek. Görüyorsunuz, Tanrı sadece bilim ve teknoloji geldiği için Nietzsche tarafından öldürülmüyor sevgili arkadaşlar. Tanrı artık nasıl ifşa oluyor? Tanrı da artık sadece kendi adamlarının, kilisenin, Katoliklerin, Papa'nın adamı olduğunu ifşa etmiş oluyor değil mi? Yani ne yok? Nietzsche'nin salık verdiği, bahsettiği doğa ile insanlık kolektifi arasındaki kardeşlik, haşa ve asla empati inşa edilmiyor değil mi? Bu da neye sebebiyet veriyor? Bütün kurumlara aydınlanmacı, öyle veya böyle, hep bir ütopyayı zikreden bütün kurum ve kuruluşlara tabii ki büyük bir şüpheyle bakmamızı sağlıyor değil mi? İşte postmodernizm bu açıdan meta öykülere artık kimse inanmıyor denildiği zaman kastedilen bu. İyi olacak diyen unsurlara hiçbir surette ne yok? Artık güven kalmıyor. Hiçbir surette inandırıcılığı kalmıyor değil mi? Çok ilginç bir film var. 2005 ya da 2006 yılından. Idiocracy diye bir film. Üç aşağı beş yukarı aptallık motifiyle bu konuya değiniyor. Aslında film çok kendisini ucuz kurtarıyor ve aptalların dünyada çoğalmasıyla açıklıyor bu şeyleri. Ama işte tam postmodernizmi inanılmaz açıklayan çarpıcı bir film. Günümüze inanılmaz dehşet bir biçimde aplike edilebilirliği var, değil mi? O yüzden aydınlanma bu bağlamda çok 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 büyük bir hayal kırıklığına tekabül ediyor. Hayal kırıklığına tekabül ettiği için de Bu travma, evet, bu aydınlanmanın bütün vaatlerinin boş çıkması, bu travma neye sebebiyet veriyor? Hiçbir surette güvenebilme, ah başladı yine döktürmeye, kurallarını ortaya patır patır salmaya, güvenememe, hatta tehdit algılamaya sebebiyet veriyor değil mi? Postmodernizmin likit oluşunun sebebi, sıvı oluşunun sebebi de bu. Güvensizlikten, travmadan kaynaklanan bir sertleşme, kemikleşme, yine dogmatikleşmeye karşı bir aversiyon, bir alerji var. Ve ne yapıyor insanlar? Performatif bir biçimde sallantıda bırakmayı tercih ediyor. O yüzden postmodernizmde ne makbul değil? Bir sonuca bağlama, bir sonuca bağlama, bir işlem yapma. Son derece teleolojik, aydınlanmacı bir dinamik değil mi? Evet, o yüzden günümüzde de en makbul olan tür sinemada olsun, edebiyatta olsun, kolektif olsun, bireysel olsun, hep distopyalardır değil mi? Distopyalardır. Yani şu sıralar kıyametler, distopyalar, onlar bunlar. Niye bu kadar revaçta? Bir nevi 2500 sene boyunca hem dinlerin, hem felsefenin, klasik metafiziğin, hem bilimin, teknolojinin, her şeyin çok güzel olacağını, yeryüzündeki cennete kavuşacağımız yalanını sürekli temcit pilavı gibi ısıtılan yalanı ne yapmaya çalışıyor? Bir nevi beynimizden onları nötralize ederek bu yeni distopyalar, kıyametler ve apokalipsislerle nötralize etmeye çalışıyor değil mi? Bir nevi günde 3 kilo, her gün boyunca 3 kilo vanilya pudingi yerseniz ondan sonra vanilya pudingini artık göremezsiniz. Ne yemek istersiniz hep? Tuzlu tuzlu, ekşi ekşi turşular yemek istersiniz değil mi? Evet, böyle bakacaksınız bu olaya. Evet, dün gotik hakkında konuştuk. Bunlar aklıma geldi. Çok ilginçtir. Bütün Avrupa'nın en lider olan ülkelerinde aydınlanma bağlamında Fransa, İngiltere, Almanya hepsi aydınlanmanın diyalektiğine maruz kalıyorlar değil mi? İşte bakınız, İngiltere'de gotik edebiyatı olarak karşımıza çıkıyor.
Fransa'da Fin de siècle ve dekadans ve satanist edebiyat olarak karşımıza çıkıyor. Almanya'da felsefi olarak karşımıza çok ağır bir biçimde çıkıyor, değil mi? Nietzsche, Schopenhauer, ondan sonra edebiyatı da ona keza. Avusturya'da, Viyana'da Sigmund Freud olarak karşımıza çıkıyor. Aydınlanmanın diyalektiği bağlamında Sigmund Freud ne anlama geliyor? Süperego ne denli güçlüyse id o denli büyük bir okyanus ve her an ortalığı yıkmaya hazır ve nazır, değil mi? Evet, bunları dünkü bilgilere ek olsun diye aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Yarın yine mutlaka görüşürüz. İyi geceler.